Merhabalar. Pazarlama çok enteresan bir ilim. Hayatın her yerinde var. Biraz matematiğe benziyor. Çaktırmadan her yerinde var pazarlama. Birçok kişi size karşı yapıyor, birçok kişiye de siz yapıyorsunuz aslında ama çok farkında değilsiniz. Mesela birkaç tane örnek vereceğim size. Aslında pazarlama karşı tarafı, yani hedef, sizin hedeflediğiniz kişiyi sizin istekleriniz doğrultusunda harekete geçirme sanatıdır. Bunu kimler yapıyor? Mesela politikacılar yapıyor. Bir seçim kampanyası düşünün. Amacı ne politikacının? Seçim kampanyasını yapacak, sonucunda başkan olacak, lider olacak, seçilecek. Ve bu uğurda bazı stratejik adımlar atıyor. Sizi etkilemeye çalışıyor. Türlü türlü aktiviteler yapıyor, türlü türlü stratejiler kullanıyor. Bu bir tane örnek. Mesela bir tane daha örnek söyleyeyim. Kendimden yola çıkarak söyleyeyim. Mesela bir kızı var, çok beğendim, onu tavlamak istiyorum. Elde etmek istiyorum, onunla beraber olmak istiyorum. Ne yaparım? Hemen kafamda bir strateji oluştururum. O kız nerelere gidiyor? Daha çok kimlerle takılıyor? Nelerden hoşlanıyor? Bir araştırma yaparım. Onun gittiği yere gitmeye çalışırım. Onun hoşlandığı şeyleri, duymayı, duymaktan hoşlandığı şeyleri duymaya çalışırım ona. Bir şekilde etkilemeye çalışırım. Ondan sonra etkiledikten sonra ona karşı bir, onda bir artı bir pozitif duygu geliştirmeye çalışırım. Bunun için birçok yöntem kullanırım. Para harcarım, strateji yaparım, saat harcarım, zaman harcarım. Ama en sonunda ne, nedir amacım? Bir şekilde onu istediğim davranışa, yani benden hoşlanma davranışına, benimle beraber olma davranışına ikna etmek. Pazarlamanın birçok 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 alanda bu şekilde kullanıldığını görebilirsiniz iyi düşünerek. Ama sadece yapacağınız tek bir şey var. Hayata pazarlama gözle bakmak. Yani stratejik bakmak. Pazarlama bugün harcatır, yarın kazandırmak için hem zaman harcatır hem para harcatır. Ama çok stratejik davranırsınız, geleceğiniz çok daha güzel olur.